Hayatın Ritmi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Fenerbahçe derbisini sizler için yorumlayacağız. Maçı Beşiktaş 3-1 ne yazık ki kaybetti derbide ve ligde şampiyonluk ihtimali artık çok zor bir hal aldı. Evet Mesut, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Merhabalar öncelikle. Ne yazık ki kötü bir gece.
Evet.
Biraz önce de Twitter'dan yazdım felaket bir gece diye. Yani gerçekten artık söylenecek bir şey kalmadı aslında.
Hı hı.
Hani bu takımın tamamen kafa olarak, yani takımın yarısından fazlasının kafa olarak ligden, işte futboldan, Beşiktaş'tan tam anlamıyla soyutlandığını düşünüyorum. Bunun net belirtisini de gördük. Yani oyun olarak bir şey konuşulacak bir şey yok. Oyun yok çünkü. Yani ilk yarı en azından bir mücadele vardı. Cartut falan diyebiliriz ama ikinci yarı ya resmen hiçbir şey yapmadık ya.
Evet.
Hiçbir şey yapmadık. Yani biraz kıpırdasak belki beraberlik getireceğiz. Ne bileyim, belki öne geçeceğiz. Ya hiçbir varlık gösteremedi. Yani bu kadar kötü Beşiktaş'ı ilk defa görüyorum. Yani bu sezon belki de bütün çektiğimiz programlarda yendiğimiz yenildiğimiz bütün maçlarda hep kötü, hep kötü, hep kötü yani.
Hep eleştirmiş oldum. Evet.
Bilmiyorum, çok mutsuzuz yani bu anlamda.
Evet. Yani maçın içine Beşiktaş giremedi dediğimiz gibi. Sakatlıklar zaten bunun tuzu biberi oldu diyelim. Çünkü mücadele eden oyuncu Gedson Fernandes biraz daha istekliydi. O da sakatlanarak oyun kenarında, oyun dışı kaldı. Yani bilmiyorum. Lig gitti. Avrupa zaten gitmişti. Yani bir Türkiye Kupası'na en azından asılıp en azından oradan tekrardan Avrupa'ya gitme ihtimalimiz var. En azından artık önümüzde bir hedef belirlemesi gerekiyor Beşiktaş'ın yani. Şu an hedefsiz bir takım.
Yani
Şimdi yani bazı kişiler yani sosyal medyada falan da görüyorum da işte Rıza Hoca'ya falan şimdiden şey yapmaya başlamışlar ama Rıza Hoca'nın yapacağı bir şey yok ki. Oyundaki oyuncular oynamıyorsa Rıza Hoca'nın kendisi mi girip oynayacak yani?
ya tabii ki canım, şimdi sezon sonu, yani sezon başı itibariyle baktığında daha kaç hafta oldu işte, daha ligin yarısına gelmedik.
Hı hı.
Ya 3 tane oyuncu değiştirmiş, 3 tane hoca değiştirmişsin. Ya 3 tane hocadan da verim alamıyorsan bu sadece hocadan kaynaklı bir şey değil.
Demek ki oyuncularda bir şey var.
Demek ki oyuncularda da var sıkıntı.
Evet.
Yani bunu anlamak lazım. Yani şu an ben takıma atıyorum Guardiola'ya getirsem, Ancelotti'ye getirsem, yani kime getirirsem getireyim.
Yani çok büyük değişiklik olmayacak. Yani burada en azından yani takım büyük bir kısmının değişmesi lazım. Ha, ya bunu sezon başında yapabileceksin. Şu an onun bir ihtimali yok ama devre arasında en az 4-5 oyuncunun biletinin kesilmesi gerektiğini düşünüyorum artık. Yani tamamen kim olursa olsun, ister Aboubakar olsun, ister işte Masuaku olsun, ister işte Amert olsun, ister Onan olsun, kim olursa olsun, Ghezzal olsun, önemli değil. Ya artık kafasında Beşiktaş olmayan, bu takımla ilgili herhangi bir şekilde bağlantısı kalmayan kişinin biletini keseceksin arkadaş. Yani bu artık bu şeye geldik yani. Bu kıvama geldik. Ya ben ne bileyim yani kaç senedir Beşiktaş'ı izlerim. Tamam kötü olduğu zamanlar da oldu ama yani sezon boyunca bu kadar kötü olduğu bir görmedik. Yani tamam maçlarda kötü performans çıkarırsın. Bir maç olur, iki maç olur. Ya derbi gelmiş ayağına, taraftar gelmiş, yönetim değişmiş. Yani bir sinerji yakalanmış. İnsanlar bir beklenti içerisinde çıkıyorsun ve oynadığın oyun yok ya. Oynadığın bir oyun yok ya. Pozisyonun yok.
Evet.
Ya ilk yarı bir iki tane pozisyon haricinde, yani girişim o da. Hadi pozisyon da demiyorum. Pozisyon girişimi haricinde yani o penaltı pozisyonu olmasa başka pozisyonumuz da olmayacak yani.
Ya belki de gol bile atamadan bitirecekti karşılaşma.
Tabii canım gol atamayacaksın yani. Ya bu kadar saçma bir şey olmaz ki. Yani ben anlamıyorum yani nasıl bu kadar şey yapabiliyorlar.
Ya bir de önceden dediğimiz gibi yani evet Beşiktaş sonuçta yine kötü dönemler geçirmişti ama en azından ya bir plan vardı. Bir oyuncu ya şu anda bir plan ya topu alıyor ya ilk defa ben böyle Beşiktaş maçı izlerken sıkıldığımı hatırlıyorum ya. Yani derbi ilk defa bir derbiden böyle izlerken sıkıldım yani.
Aynen ikinci yarı ben sıkıldım yani.
İkinci yarı yani çok tuhaf.
İkinci yarı leşti yani. Gerçekten leş bir şeydi yani. Ya Fener de hak etti bence yani. Tamam hani
Tabii canım yani şey olarak evet hakemin hı hı, hakem konusuna da gelecek olursak yine hakemin de bence bayağı bir şeyi vardı.
bizden kat ve kat daha iyilerdi yani.
Değişik kararları. Yani bilmiyorum.
VAR'dan aynen.
Sonra aynen yani var olmasa yani yine şey gibi çıkıp geçen biliyorsun ki Ali Palabıyık bir açıklama yapmıştı işte Beşiktaş'ın hakem.
Yani
Yani ya yedikten sonra zaten bir şeye gerekmiyor ki. Oğlum bitti zaten. Şu an o seneye dönebilir miyiz? Dönemeyiz. Şu an yani var olmasaydı yine mi aynı pozisyon olacaktı ki Allah'tan bu sefer yine VAR'da çağırdılar da izledi yani. O kırmızı kart verdi pozisyon ya Fiyas ben ilk defa böyle bir acemilik gördüm ya. Hani birebir kalmamış bizim defans oyuncumuz rakibin forvet oyuncusu, hücum oyuncusuna göre daha önde. Yani buna nasıl kırmızı kart verebiliyor ben anlamış değilim ya.
Vallahi hakem yani Beşiktaş o kadar kötü ki şu an hakem bile konuşamıyorum yani. O derecede. Ya hakem performansı ayrıca kötü fakat hani tabii ki VAR mar muhabbetiyle birlikte belki o engellenmiş oldu bir şekilde. Hani maçın önüne geçti. Yani Beşiktaş'ın şu anki performansı her şeyden daha da öte. Yani hakemdir, carttır, curttur.
Tabii canım ya ben onun arkasına saklanmıyorum ama hani şey olarak yani bilmiyorum ya.
Ha, aynen. Ya bu maç özelinde şunu diyebilirim.
Yani
Hakem evet maç içerisinde yanlış kararlar verdi ama netice itibariyle baktığımızda yani sonuçta ne doğru kararlar olmuş oldu.
hı hı.
Hani VAR'a gitti, VAR'dan döndü, kendi kararını değiştirdi falan. Yani çok böyle maçın etkilendiğini düşünmüyorum ben açıkçası. Yani Beşiktaş'ın ondan önce kesinlikle takımı bir şekilde şey yapması lazım yani değiştirmesi lazım. Yani bunun haricinde yani şu an
Ya onda ancak dediğin gibi öyle 2-3 futbolcuyla değil de en azından 5-6 futbolcunun gidip tamamen 5-6 futbolcu takviyesiyle gerçekleşir.
kesinlikle yani.
Çünkü 2-3 futbolcu gitse gelen oyuncular da belki demoralize olacak bu takım içerisinde. Yani tamamen dediğin gibi Beşiktaş'ın böyle bir sil baştan yeni bir defter. Zaten yeni bir başkan geldi yönetim olarak. Artık tamamen bir yeni sayfa açması gerekiyor Beşiktaş'ın bence ikinci yarıya başladığı zaman.
Ya zaten şey de var. Takımın yarısı neredeyse işte Afrikalı futbolculardan oluşuyor. Ve o oyuncuların birçoğu muhtemelen şu an Beşiktaş'tan kopmuş durumda. Direkt hani bir hedef de kalmamış, şeyi de kalmamış. Direkt şu an şeyi düşünüyorlar. Yani Dünya Afrika Kupası'nı düşünüyorlar.
Hı hı.
Ondan dolayı da yani zaten oyunculardan en az birkaç tanesinin gönderilmesi lazım. Yani kafa olarak gitmişler. Onlar orada da bir sıkıntı var.
Aynı zamanda bence şeyin de değişmesi lazım artık. Teknik ekipten ya bu sağlık bu sakatlık şeyini ya bugün iki tane oyuncumuz varsa ya ne oluyor bu adamlara da böyle sürekli sakatlanıyorlar ben anlamıyorum ki. Yani hiçbir sağlam oyuncumuz yok yani.
Geçen Geçen Rıza Hoca bir programa çıkmıştı Candaş Tolga'nın. Orada şey diyor yanlış antrenmandan dolayı kaynaklandığını düşünüyor. Yani ben ilk defa diyor yani o kadar takımla çalıştım diyor. İlk defa bu kadar sakatlığın olduğu bir takım görüyorum diyor.
Evet ya bir şeyler yanlış gidiyordur ya bu kadar sakatlık ya tam sakatlık illaki olur. Futbolun doğasında var ama yani Beşiktaş'ın ben ilk defa bu kadar bu sezon ya sürekli sakatlık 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 ya oyuncu kalmadı ya.
Ya zaten getirdikleri oyuncuların birçoğu sakattı. Yani performans olarak da sıkıntılıydı. E şimdi elindeki oyuncular da sakatlanmaya başlayınca iyice takım kaosa sürüklenmiş durumda yani. Tabii hani yönetim değişti falan filan işte teknik ekip değişti falan diyoruz ama yani onların elinde de sihirli değnek yok. Sonuçta bu bir takım oyunu. Futbolcularla oynanan bir oyun.
Hı hı.
Yani futbolcular iyi olmazsa, sakat olursa, performans gösteremezse sen ne kadar iyi olursan ol.
O yüzden yani takımdaki oyuncuların açık konuşmak gerekirse yani yarısından fazlası belki gitmesi lazım. Yani sezon sonu olsa hepsi gitsin derdim ama <clears throat> şu an sezon sonu olmadığı için devre arasında hani hepsini gönderemezsin oyuncunun. Ama en azından senin dediğin de gibi işte 5-6 oyuncu kesinlikle gönderilmesi lazım yani.
Evet, evet.
Yerine de hazır kesinlikle. Rıza Hoca da programda diyor. Yani alacağımız oyuncular da kesinlikle hazır olacak oyuncular olması lazım. Aynı o şekilde yapılabilir. Yani şimdi Rıza Hoca'yı eleştirenler olabilir. Kadroyla ilgili sıkıntılar olabilir ama yani eleştirilerin birçoğu bence boş. Yani bu oyuncularla ilgili tamamen sıkıntı.
Evet.
Yani sadece teknik ekipte açıklanacak bir durum değil.
Evet. Evet, istersen yavaştan kapatalım. Eklemek istediğin son bir şey var mı?
Yok. Yani yapacak bir şey yok. Üzüldük tabii ki.
Evet.
Fenerbahçe'yi de tebrik ediyoruz.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayınız. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Hoşça kalın.